C H P'li Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer, bu ismi yaşanan skandalla duyduk çoğumuz. otuz bir Mart yerel seçimlerinde başkan seçilen bu isim P K K K C K silahlı terör örgütü üyesi olmak suçundan tutuklandı. Belediye binasında yapılan aramada örgütsel dokümanlar ele geçirildi, yerine kayyum atandı ve C H P'de işler ciddi manada karıştı.
Esenyurtlularda her iki kişiden bir tanesi kanaat önderi Ahmet Özer'i seçmeyi tercih ettiler.
C H P'nin DEM Parti ile seçim anlaşmaları bilinen gerçekler. Kemal Kılıçdaroğlu döneminde seçim kazanmak için P K K ile masaya oturuldu. Kılıçdaroğlu'nun koltuğu kaybetmesinin ardından Özgür Özel sahnedeki yerini aldı. P K K ve P K K'nın siyasi kolu DEM Parti ile yakınlığı ise biliniyor.
Selahattin Demirtaş'a selam olsun.
Son olarak Esenyurt Belediye Başkanı'na destek mitinginde DEM Parti eş başkanları C H P otobüsünün üzerinde konuşma yaptılar. DEM Parti ile kent uzlaşısı yapan C H P, kürsü ortaklığı da yaptı denilebilir buna.
Dün bir siyasi darbe daha gerçekleşti Esenyurt'ta. Bu darbeyi yapan bu otoriter rejimi huzurunuzda bir kez daha kınıyorum.
C H P'de kırktan fazla belediye başkanı Ahmet Özer'e destek mitingine katılmadı.
Biriz, birlikteyiz, hep beraberiz.
Özgür Özel milletvekillerini il ve ilçe teşkilatlarını derhal koduyla İstanbul'a çağırmıştı. Ankara Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Afyonkarahisar Belediye Başkanı Burcu Köksal ve Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer gibi öne çıkan isimler o çağrıya uymadıkları gibi tepkilerini dile getirmekten çekinmedi.
Biz milliyetperveriz, doğrudan doğruya Türk milliyetçisiyiz diye. Cumhuriyet Halk Partisi'nin alt okundan bir de milliyetçiliktir.
Ahmet Özer'in tutuklanmasının ardından ortaya çıkan bir diğer detay ise Özer'in belediyeyi aile şirketine çevirmiş olduğuydu. Özer'in oğlunu, kızını, kardeşini, yeğenlerini, kuzeni ve yakın arkadaşını da belediye içinde işe aldırdığı ortaya çıktı.
Kayınbiraderim var burada, kayınbiraderim olduğu için değil. O alanda başka birini bulamadığım için orada çalışıyor.
Son olarak C H P Hatay Eski Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfi Savaş sosyal medya hesabından "Haydi kurucu partinin vatanseverleri, ya bugün kendimize ve partimize yakışanı yapacağız ya da yok olacağız" paylaşımı sonrası partisi tarafından kesin ihraç istemiyle disipline sevk edildi.
Sayın Lütfü Savaş bugün Merkez Yönetim Kurulu toplantımızda oy birliğiyle kesin ihraç istemiyle disipline sevk edilmiştir.
C H P'nin bu süreçte DEM ile ortak hareket etmesi C H P içerisinde ulusalcı ve milliyetçi belediye başkanı ve milletvekillerini rahatsız ediyor. Bu rahatsızlık derinleşerek devam ederken önümüzdeki süreçte yeni kayyumlar sonrası C H P'de nasıl bir tablo çıkacağı da merak konusu oldu.